Herkese merhaba. LGS Fen Bilimlerinin konu tekrarının 3. kısmıyla devam ediyoruz. 3. gündeyiz. Konumuz basınç. 3 tür basıncımız vardı. Katı, sıvı ve gaz basınçlarından bahsedeceğiz bu derste. Katı, sıvı ve gaz haldeki maddeler ağırlıklarından dolayı temas ettikleri bütün yüzeylere kuvvet uygularlar. Birim yüzeye dik olarak etki eden bu kuvvete de basınç olarak isimlendireceğiz. Basıncı da büyük P harfi ile gösteriyoruz. Biriminin de Pascal olduğunu bilmemiz gerekiyor. Öncelikle katı basıncından bahsedelim. Katı basıncı cismin ağırlığı ile doğru orantılı olarak artarken cismin taban alanı ile ters orantılı olarak azalır. Katı basıncında şöyle bir formül kullanılmıştı hatırlayacak olursak. Basınç eşittir cismin ağırlığı, burada kuvveti de kullanabiliriz. Kuvvet bölü yüzey alanını, yüzey alanında A olarak gösteriyoruz. Şöyle parantez içerisinde yüzey alanını da yazalım. G dediğimiz şey ise ağırlık. Cismin ağırlığı. Basınca bakacak olursak ağırlığı arttırdığımız zaman basıncın da arttığını görebiliriz. Ama yüzey alanının arttığında yüzey alanı ile basıncın ters orantılı olduğunu görebiliyoruz. Yüzey alanı arttığında basıncın ise azaldığını görebiliyoruz. Yani burada kullandığımız cümleyi tekrarlayacak olursak katı basıncının cismin ağırlığı ile doğru orantılıyken, yani ağırlık arttıkça basınç da doğal olarak artacaktır. Cismin taban alanı ile de ters orantılı olarak azalır diyeceğiz. Ne olacaktır? Eğer yüzey alanını artırırsak basınç da azalacaktır. Yüzey alanla basıncın da ters orantılı olduğunu söyleyebiliriz. Yani ağırlık arttıkça cismin yere uyguladığı basınç artarken taban alanı arttıkça cismin yere uyguladığı basınç azalır diye de bir örnek verilmiş. Katı basıncından bir de bahsedecek olursak neyi söylememiz gerekiyor? Önemli bir noktası, katılar üzerine uygulanan kuvveti aynen iletir ancak basıncı aynen iletmezler. Bunu da unutmuyoruz. Üzerine uygulanan kuvveti her yöne aynı şekilde iletirken basıncı aynı yöne her şekil farklı yönlere aynı şekilde iletmiyordu. Neden? Çünkü basıncın yüzey alanı bizim için önemliydi. Katı basıncında katının yüzey alanı önemli olduğu için basıncı aynı yöne basıncı aynen iletmezlerdi. Bunu da not alabilirsiniz. Şimdi geldik sıvı basıncına.
Sıvı basıncı sıvının cinsine yani yoğunluğuna, sıvının derinliğine ve sıvının bulunduğu ortamdaki yer çekimine bağlıdır ifadesi kullanılmış. Bunu da nasıl gösteriyorduk? Basıncı P olarak gösteriyoruz. Basınç eşittir sıvının yoğunluğunu yani cinsini D olarak gösteriyoruz. Sıvının derinliğini de H harfi olarak gösteriyoruz. Yer çekimi ivmesini de G olarak gösteriyoruz. Ne yaptık? Sıvı basıncımız sıvının yoğunluğuna, derinliğine ve yer çekimine bağlı olduğunu görebiliyoruz. Ve bunlarla basıncın doğru orantılı olduğunu da görebiliriz. Yer çekimi ivmesi arttığında basıncın arttığını ya da derinliğinin arttığında sıvı basıncının da arttığını ya da yoğunluğunun yani cinsinin arttığında da basıncın arttığını görebiliriz buradan da. Ne demiş? Sıvı yoğunluğu arttıkça sıvı basıncı artar. Sıvı derinliği arttıkça sıvının basıncı artar. Sıvı basıncı kap şekline bağlı değildir. Bu bilgi önemli bir bilgidir. Sıvının bulunduğu kabın şeklinin herhangi bir etkisi yoktur bizim için. Tamam mı? Yamuk bir şekilde de olabilir ya da düz bir şekilde de olabilir. Nelere bağlıdır sıvı basıncı? Yoğunluğa, derinliğe ve yerçekim ivmesine bağlıdır diyeceğiz. Kabın şekliyle, her şekliyle ilgilenmiyoruz sıvı basıncında. Sıvılar sıkıştırılamaz. Bu yüzden sıvılar üzerine uygulanan basıncı her yöne aynen iletir. Buna da ne diyoruz? Pascal prensibi olarak isimlendiriyoruz. Sıvı basıncını tekrarlıyorum. Sıvı basıncı derinliğe, yoğunluğa ve yerçekim ivmesine sadece bağlıdır. Şimdi gelelim gaz basıncından bahsedelim. Gazlar bulundukları kabın tamamını doldururlar. Biliyoruz ki bir odaya parfüm sıktığımızda o parfümün içerisinde bulunan gaz tanecikleri odanın tamamına iletileceklerdi. Yani ne yapıyor gaz tanecikleri? Bulundukları kabın her yerine dolduracak şekilde yayılma eğilimini gösteriyorlar. Gazlar ağırlıklarından ve taneciklerin hareketinden dolayı bulundukları kabın her tarafına basınç uygularlar. Kapalı kaplarda belirli sıcaklık ve hacimlerde kabın her tarafına aynı basınç uygulandığını görebiliriz.
Evet, deniz seviyesinden yukarı çıktıkça açık hava basıncı azalır ifadesi kullanılmış ve bu ifade önemli bir ifadedir. Hatırlayacak olursanız konuyu, basınçlarla ilgili yani gaz basıncı ile ilgili bir Torricelli deneyi anlatılmıştır. Torricelli deneyini nerede yapmıştı? Deniz seviyesinde yapmıştı. Deniz seviyesinde ve civa kullanarak yapmıştı bu deneyi. Kap içerisine civa doldurmuştu ve bu kabın içerisine de şurayı silelim. İnce bir boru içerisinde civanın olduğu, ince borunun içerisinde civanın bulunduğu bir boru vardı değil mi? Bu boruyu ters çevirerek kap içerisine yerleştirdiğinde borunun bir kısmında hala civanın kaldığını görmüştü. Civayı da Hg olarak gösteriyoruz. Bunu da unutmayın. Hg dediğimiz şey civanın sembolüdür. Bir kısmı burada bir boşluk olduğunu, buranın ise civayla dolu olduğunu görmüştü. Deniz seviyesinde yaptığı bu deneyde ne dedi? Deniz seviyesinde 1 milimetre uzunluğundaki içi civa dolu olan cam boruyu civa dolu kabın içerisine ters çevirdiğinde civanın tamamının dökülmediğini, cam boruda 76 santimetre yüksekliğinde, yani şu yüksekliğinin ne kadar olduğunu söyledi? 76 santimetre olduğunu söyledi. Olduğunu gözlemlemişti. Deniz seviyesinde yapılan bu deneyde açık hava basıncının da bir atmosfer olduğunu söylemişti. Açık hava basıncı da bir atmosfer idi. Demek ki bir atmosfer basıncın neye eşit olduğunu söylüyor? 76 santimetre civaya. Unutmayalım, eğer burada civa değil de başka bir madde kullansaydı ne olacaktı? O zaman buradaki yükseklik de değişecekti. Demek ki bizim basınçta kullanılan maddenin ne olduğu önemli. Kullanılan maddeye bağlı iken neye bağlı değildi? Mesela kabı yamuk yatırsaydı ya da daha kalın bir boru kullansaydı buradaki yükseklik değişmeyecekti. Açık hava basıncı deneylerin kullanılan borunun şekli, büyüklüğü, kaba bırakılma şekli, cam borudaki sıvı yüksekliğini herhangi bir şekilde etkilemeyecek.
Evet, bunu da söyledik. Açık hava basıncını ne ile ölçüyoruz? Barometre ile ölçülür açık hava basıncı. Şurayı tekrar değinecek olursak ne dedik? Deniz seviyesinden yukarıya çıkıldıkça açık hava basıncı azalır dedik. Açık hava basıncı deniz seviyesinden yukarıya çıkıldıkça azalmasının sebebi deniz seviyesinde hava taneciği daha fazla olduğu için basınç da fazladır. Deniz seviyesinden yukarıya doğru gidildikçe de hava içindeki tanecik miktarı azalacağı için basınç da azalır diye açıklayabiliriz bu ifadeyi. Günlük hayatta katı, sıvı ve gaz basıncına örnekler verecek olursak, katı basıncı için bıçağın keskin tarafının ekmeği daha kolay kesmesi, iş makinelerinin geniş paletlere sahip olmasını verebiliriz. Sıvı basıncı için dalgıçların vurgun yemesi, otomobil liftleri diyebiliriz. Gaz basıncı için pipetli içecek kutuları, otomobil hava yastıklarını örnek olarak verebiliriz. Basıncımız için de konuşacaklarımız bu kadar. Kendinize iyi bakın. Sonraki dersimizde görüşmek üzere.